Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle 260 metrekare iki katlı müstakil villanın maliyetini hesaplayacağız. Hemen hesaba başlayalım. Ön proje süreci maliyetleri 6.000 lira. Proje bedelleri 92.100 lira. Bu kalemin içerisinde ruhsat aşamasında gerekli olan tüm projeler bulunuyor. Ruhsat süreci maliyetleri 12.450 lira. Bu üç kalemi birleştirdiğimizde karşımıza ruhsat giderleri maliyeti çıkıyor. 110.550 lira. Ek giderlere gelelim. Tapu ve iskan maliyeti 12.365 lira. Şantiye şefine ödenen ücret 12.060 lira. Su aboneliği 12.200 lira. Elektrik aboneliği ve panosu 15.200 lira. İşçi sigorta giderleri ve muhasebe giderleri de 34.600 lira. Ek giderler kalemi de 86.425 lira. Bu iki kalemi birleştirdiğimizde toplam evrak maliyetiyle karşılaşıyoruz. 196.975 lira. Kaba inşaat maliyetine başlayalım. Kepçeye ödenen ücret 4.560 lira. Temelin ilk katmanı olan C20 gro betonun maliyeti 36.900 lira. Temeldeki yalıtım olan membran bohçalama ve bunun işçiliği 35.250 lira. Temel demirinin maliyeti 148.200 lira. Temel betonunun maliyeti 129.380 lira. Temeldeki kalıp işçiliğinin maliyeti de 45.300 lira olarak karşımıza çıkıyor. Tabliye maliyetine gelelim. Öncelikle tabliye kavramını bilmeyen izleyicilerimiz için tabliyeyi açıklayalım. Tabliye demek döşeme demek. Temelimiz var. Bir de kat döşemelerimiz var. Kat döşemeleri tabliye oluyor. Tabliye demiri maliyeti 2 adet tabliyemiz toplam 93.165 lira. Tabliye betonu maliyeti 82.670 lira. Tabliyelerdeki kalıp işçiliği de 32.800 lira olarak karşımıza çıkıyor. Binamız asmolen döşeme olarak tasarlanmıştır. Köpük asmolen kullanıldı. Bu köpük asmolenin maliyeti de 17.900 lira. Temel ve tabliye maliyeti toplamda 626.125 lira olarak karşımıza çıkıyor. Tesisat maliyetine geçelim. Elektrik tesisatı işçiliği ve montajı 44.120 lira. Su tesisatı işçiliği ve montajı 47.810 lira. Doğalgaz tesisatı işçiliği ve montajı 34.560 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam kaba inşaat tesisat maliyeti 126.490 lira.
Duvar maliyetiyle devam edelim kaba inşaat maliyetimize. Dış duvarlarda 19'luk BIMS kullanıldı. Toplam maliyeti 31.600 lira. İç duvarlarda 8,5 tuğla kullanıldı. Bunların da maliyeti 12.700 lira olarak karşımıza çıkıyor. Bu BIMS ve tuğla duvarın nakliyesi 9.130 lira. Duvar için ödenen işçilik ücreti de 31.150 lira. Evdeki toplam duvar maliyeti 84.580 lira olarak karşımıza çıkıyor. Kaba inşaatın bir diğer aşaması olan dış cephe sıvası ve yalıtım maliyeti kaleminde de dış cephe kaba sıva malzeme ve işçiliği maliyeti ilk olarak karşımıza çıkıyor. 37.450 lira. Dış cephe için yapılan mantolamanın malzemesi ve işçiliği de 58.950 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam dış cephe sıva yalıtım maliyeti 96.400 lira. Şimdi bodrum maliyetine geliyoruz. Bodrum nereden çıktı derseniz bizim bu ev tasarımımızın orijinalinde Bodrum'da bulunuyor. Ama pek çok izleyicimiz ve takipçimiz Bodrum'lu ev yapmadığı için biz Bodrum'u ayrı, kalan iki katı da ayrı bir şekilde hesapladık. Bu evde 65 metrekare bodrum bulunuyor. Bunun kalemlerini de buraya ekledik. Bunu dilerseniz maliyetten çıkarabilirsiniz. Bodrum perdelerindeki C30 betona ödenen ücret 96.750 lira. Bodrum katında kullanılan demir 106.200 lira. Bodrum'daki kalıp işçiliği 29.500 lira. Kepçeye ve hafriyata ödenen ücret 24.000 lira. Bodrum'un zemin malzemelerine ve iç mekan elemanlarına giden maliyetler 32.860 lira olarak karşımıza çıkıyor. Binamıza bodrum katı eklediğimizde de 260 metrekareden 325 metrekareye çıkan toplam alan sonucunda bodrumun ek proje giderleri ve evrak giderleri maliyeti de oluyor. Bu da toplamda 51.400 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam bodrum maliyeti 340.710 lira. Kaba inşaat başlığında işlediğimiz tüm bu kalemleri birleştirdiğimizde karşımıza 260 metrekarelik villanın toplam kaba inşaat maliyeti çıkıyor. 933.595 lira. Bodrum maliyetini de 65 metrekarelik bodrumu buraya ek olarak ekledik. O da 340.710 lira çıkıyor. Siz dilerseniz bunu yok sayabilirsiniz. Zaten bu kalemden ayrı bir şekilde hesapladık. Şimdi ince inşaat maliyetine geçelim. İnce inşaat aşamasında kullanılan çimento, kireç, kum maliyetleri 32.140 lira. İç duvarların sıva işçiliği 48.510 lira. Zemini düzleştirmek için yapılan şap işçiliği 12.400 lira. İç mekan boyası ve işçiliği hepsi toplam 35.100 lira. Çatı, malzemesi, işçiliği, yalıtımı, parapeti hepsi toplam 157.220 lira olarak karşımıza çıkıyor.
İnce işler maliyeti de toplam 285.370 lira. Bu kalemin üzerine ince inşaatın diğer kalemlerimize devam ediyoruz. Kapı pencere maliyetine gelelim. Pencere malzemesi maliyetimiz toplamda 113.150 lira. Oda kapıları 22.110 lira. Giriş kapısı 10.410 lira. Kapı ve pencerelerin işçilik ve montajı da toplam 22.550 lira. Toplam kapı pencere maliyeti 168.220 lira. Cephe kaplamaları maliyetiyle devam ediyoruz. Dış cephede kullandığımız travertenin maliyeti 43.600 lira. Doğal ahşap maliyeti 37.440 lira ve doğal taş maliyeti de 47.180 lira olarak karşımıza çıkıyor. Dış cephemizin bir kısmında kullandığımız boyanın işçiliği ve maliyeti de toplam 13.450 lira. Dış cephe kaplamaları maliyeti, malzemesi ve işçiliği içerisinde toplam 141.670 lira olarak karşımıza çıkıyor. Son kalemimize geliyoruz. İç mekan elemanları maliyeti kalemi. Banyo elemanları 72.520 liralık bir maliyet karşımıza çıkarıyor. Banyolarda ve mutfakta kullanılan, aynı zamanda antrelerde de kullanılan seramiğin işçiliği ve malzemesi toplamda 56.450 lira. Mutfak dolabı, tezgahı, ankastresi, adası ve tüm bunların montajı da 158.550 liralık bir maliyet karşımıza çıkarıyor. Girişteki giyinme odamızın maliyeti 10.700 lira. Zemin malzemesi olarak kullanılan lamine parkemiz, malzemesi ve işçiliği hepsi toplam 50.500 liralık bir maliyet karşımıza çıkarıyor. İç mekan elemanları maliyeti de 348.720 lira olarak karşımıza çıkıyor. İnce inşaat başlığı altındaki bu kalemleri birleştirdiğimizde de 943.980 liralık bir maliyet karşımıza çıkıyor. Şu ana kadarki tüm kalemleri birleştirdiğimizde bodrumsuz bir şekilde inşaat maliyeti 2.074.550 lira olarak karşımıza çıkıyor. Bu 260 metrekarelik iki katlı villanın maliyetiydi. Bodrum katını da katarsak ekstra olarak 65 metrekarelik bodrumu, bu da 340.710 liralık bir maliyet karşımıza çıkarıyor. Bahçe işleri maliyetine geldiğimizde de bahçe duvarı ve bahçe düzenlemesine harcanan maliyetlerin toplamı 250.250 lira olarak karşımıza çıkıyor. Havuz maliyeti de 245.870 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam bahçe işleri maliyeti 496.120 lira. Bu üç kalemi birleştirdiğimizde toplam maliyet karşımıza çıkıyor. Bu da 2.911.380 lira. Eğer siz bodrumsuz bir maliyet istiyorsanız bu maliyet 2.570.670 liraya iniyor.
Bu müstakil villamızın ince inşaat kaleminin iç mekan elemanları ve cephe kaplamaları kaleminde lüks elemanlar kullanılmıştır. Eğer siz bu evi olabildiğince ekonomik ve düşük maliyetle yapmak isterseniz ince inşaat kalemini %30 bandında düşürebilirsiniz. Bu şekilde de bir maliyet fikri alabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu videodaki Excel dosyasına erişmek istiyorsanız videonun altına teşekkür mesajı bırakmanız, videoyu beğenmeniz ve şu anda ekrana yazdığım mail adresine mail atmanız yeterlidir. İyi günler.